CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Balıkesir'in Bandırma ilçesinde düzenlenen 23. Uluslararası Bandırma Kuş Cenneti Kültür ve Sanat Festivali'ne katılmak için ilçeye geldi. İlçe girişinde çok sayıda partili tarafından karşılanan Kılıçdaroğlu, partililerin fotoğraf çektirme isteğini kıramadı.
Burada bir Beyler yüklenmeyin. Başkanım. Genel başkanım. At bir yol devam yapsak. Genel başkanım. Hadi arkadaşlar, araçlara gidiyoruz.
Partililerin çiçek takdim ettiği Kılıçdaroğlu ardından konvoyla konaklayacağı olan otele geldi. Burada partililerle görüştükten sonra Kılıçdaroğlu aracına doğru yöneldi.
Bandırma'nın meşhur komünist Mustafa.
Araçla. Başkanım araçla gidelim.
Başkanım yürüme çok uzak. Çok uzak. Araçla mı? Pekala, o zaman siz de efendim ben yazıyorum Sayın Toprak.
Affedersiniz başkanım, affedersiniz.
Hadi sonra sınırlı arkadaşlar hemen Cumhuriyet Meydanı'na intikal ediyoruz.
Ben bir öğrenciyim. Bir şey sorabilir miyim? Ha, provokatör falan değilim.
Bu sırada bir vatandaş kendisinin üniversite öğrencisi olduğunu belirterek Kılıçdaroğlu'yla konuşmak istediğini söyledi. Üniversite öğrencisi öğrencilere yönelik verilen bursların kesilmesiyle ilgili Kılıçdaroğlu'ndan yardım isteyerek kamu kuruluşlarının öğrencilere verdiği burs kesildi. Bundan haberiniz var mı? Anayasa Mahkemesi bu konuda yürütmeyi durdurma kararı aldı. Bu konuda sizin bir planınız var mı? Öneriniz var mı diye sordu.
Kanun teklifi verdik.
Öneriniz var mı?
Kanun teklifi verdik. Kanun teklifi verdik.
Tamam başkanım.
Belediyeler burs versinler diye.
Vicdanınız rahat değil mi başkanım? Tamam başkanım.
Tamam.